Philadelphia Deneyi, bir geminin görünmez yapıldığı ve zaman içinde yolculuk ettiği iddialarıyla dolu tarihin en gizemli olaylarından biri. Peki gerçekten böyle bir deney yapıldı mı? Yoksa her şey sadece bir komplo teorisinden mi ibaret? Bu videoda Philadelphia deneyinin ardındaki gerçekleri ve gizemleri keşfedeceğiz. Her şey yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz kırk üçte başladı. İddiaya göre A B D donanması U S S Eldridge adlı savaş gemisini görünmez yapmak için elektromanyetik alanlarla ilgili bir deney gerçekleştirdi. Amacı radarlardan kaçan bir gemi yaratmaktı. Ancak işler kontrolden çıktı. Görgü tanıklarına göre gemi aniden ortadan kayboldu ve dakikalar sonra yüzlerce kilometre ötede Norfolk limanında yeniden ortaya çıktı. Peki bu nasıl mümkün olabilirdi? Philadelphia deneyinin en çok konuşulan tarafı deney sırasında gemi mürettebatının yaşadıkları. İddiaya göre bazı askerler geminin gövdesine yapışıp kaldı, bazıları ise kayboldu ve geri dönmedi. Deneyin bu dehşet verici sonuçları olayın bir daha tekrarlanmamasına neden oldu. Ancak A B D donanması böyle bir deneyin hiçbir zaman yapılmadığını resmen açıkladı. Peki bu iddialar nereden çıktı? Philadelphia deneyinin kaynağı bin dokuz yüz ellilerde Carlos Allende adlı bir denizcinin U F O araştırmacısı Maurice K. Jessup'a yazdığı mektuplardı. Allende deneyin gerçek olduğunu ve gördüklerini anlattı. Jessup ise bu mektupları ciddiye alarak olayı araştırmaya başladı. Ancak somut bir kanıt bulamadı. Philadelphia deneyi yıllar boyunca komplo teorisyenlerinin favori konularından biri haline geldi. Kimileri olayın gerçek olduğunu savunurken, kimileri ise bunun yalnızca bir efsane olduğunu düşünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Philadelphia deneyi gerçekten yaşanmış olabilir mi? Yorumlarda görüşlerinizi yazın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.